Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en iyi elli kitabını derlediğim bir liste sunacağım. Fakat bu listenin iyilik ölçütü elbette ki okunabilirlik, işte karakterin profesyonel oluşturulması vesaire vesaire gibi bilindik ölçütlerden ziyade edebiyata ve edebiyat tarihine en etki bırakmış eserleri derlediğim bir liste. Bunun haricinde de bana göre dünyanın en iyi elli kitabı ne, onu listeledim. Umarım keyifli bir video olur sizin için. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bildirimleri açar ve beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Dilerseniz listeye yavaş yavaş bir bakalım. La Manchalı yaratıcı asilzade Don Quixote, Michel de Cervantes, Notre Dame de Paris, Victor Hugo. Bu eseri genelde Notre Dame'ın kamburu diye çeviriyorlar ama ve lakin eserin orijinal adı Notre Dame de Paris. Frankenstein ya da Modern Prometheus, Mary Shelley, Oblomov, Ivan Alexandrovich Goncharov, Suç ve Ceza, Fyodor Mihailovich Dostoyevski. Dostoyevski seven arkadaşlar diyecek ki neden Karamazov kardeşler değil, neden Budala değil, niye Yer Altından Notlar değil vesaire. Dostoyevski'nin edebiyatından sadece bütün edebiyat tarihine en çok etki bırakmış eseri seçmek istedim. O da şüphesiz Suç ve Ceza. Çünkü psikoloji disiplininin temeli de Suç ve Ceza'dır. Yeraltı edebiyatının temeli de Suç ve Ceza'dır. Edebiyatta kötülük algısının da temeli Suç ve Ceza'dır. Bu noktada Suç ve Ceza'yı listeye katmayı uygun gördüm. Dorian Gray'in Portresi, Oscar Wilde, Uğultulu Tepeler, Emily Bronte, Sodom'un yüz yirmi Günü, Marquis de Sade. Marquis de Sade'la ilgili birçok video çektim ve bütün videolarda aynı şeyi söyledim. Marquis de Sade kitaplarını önermiyorum. Fakat bu kitapların gerçekten felsefi altyapı olarak ve bana kalırsa döneminin genel edebiyat algısını kırması yönüyle muazzam bir eser. Bu yüzden listeye eklemeyi uygun gördüm. Dracula, Bram Stoker, Ulysses, James Joyce, Dalgalar, Virginia Woolf, Dönüşüm, Franz Kafka. Kafka seven okurlar için bir uyarı geçeyim. Niye dava değil de dönüşüm? Kafka varoluşçu edebiyatın ilk yazarlarından birisidir ve varoluşçu edebiyatı bana kalırsa ya da varoluşçuluk felsefesini bana kalırsa Dönüşüm davadan daha iyi yansıtıyor. Fakat yine de şöyle bir altyazı geçeyim. Edebiyat tekniği anlamında ve karakterizasyon anlamında kesinlikle Dava daha daha üst seviye bir kitap. Ses ve Öfke, William Faulkner. Kayıp Zamanın İzinde, Marcel Proust. Niteliksiz Adam, Robert Musil. Kaput, Curzio Malaparte. Palyaço, Heinrich Böll. Gecenin Sonuna Yolculuk, Louis Ferdinand Céline. Bulantı, Jean-Paul Sartre. Veba, Albert Camus. Seksek, Julio Cortázar. Kum Kitabı, Jorge Luis Borges. Büyülü Dağ, Thomas Mann. Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Roald Dahl. Marquis de Sade'lar, Gecenin Sonuna Yolculuklar, Kaputlar falan filan liste ilerlerken nasıl oldu da listeye çocuk kitabı girdi diyeceksiniz. Bana kalırsa Charlie'nin Çikolata Fabrikası kesinlikle bir çocuk kitabı değil. Bununla ilgili de bir video hazırlamıştım. Orada bahsettiğim şeyden biraz da burada bahsedeyim. Charlie'nin Çikolata Fabrikası savaş döneminde yazılmış bir eser ve kesinlikle ve kesinlikle çocuklara okutulmaması gereken bir eser. Ben çocukluğumda elbette okurken hep iyi olursak, hoş olursak kesinlikle bizi ödüllendirirler gibi bir algıyla izlemiştim. Fakat işte yirmi, erken yirmilerde falan izlediğiniz zaman gördüğünüz tablo şu oluyor. Bir ruh hastası birkaç tane çocuğu toplayıp kendi ahlaki normları çerçevesinde onları cezalandırıyor. Bu noktada bu listenin en yeraltı kitaplarından birisi Charlie'nin Çikolata Fabrikası'dır. Cthulhu'nun Çağrısı, Howard Phillips Lovecraft, Görünmez Kentler, Italo Calvino, Yengeç Dönencesi, Henry Miller, Yolda, Jack Kerouac, Bir Düş İçin Ağıt, Hubert Shelby, Vahşi Olanlar, William Burroughs, Pislik, Irvine Welsh. Neden Trainspotting değil de Pislik? Çünkü Trainspotting evet popüler bir kitap, önemli de bir kitap. Fakat Pislik en azından dünya okuruna çok ulaşamadığı için Trainspotting'in altında kaldı diye bir söylemde bulunamayız. Keza Pislik'i okuyanlar bilecektir ki Pislik Trainspotting'den çok çok daha üst seviye bir roman ve bir hikaye. Romanları yalnızca ve yalnızca edebiyat tekniğiyle ölçütlendiremeyiz. İçindeki kurgu matematiği de çok önemlidir. Kurgunun işlenişi ve kurgu hakimiyeti çok, çok önemlidir. Bana kalırsa Pislik'teki kurgu matematiği Trainspotting'den veya pornodan çok çok daha üst seviye. Bu noktada Trainspotting yerine Pisliği koymayı tercih ettim. Toza Sor, John Fante, Gül'ün Adı, Umberto Eco, Aşkı Memnu, Halit Ziya Uşaklıgil, Eylül, Mehmet Rauf, Nur Baba, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Çalı Kuşu, Reşat Nuri Güntekin, Küçük Ağa, Tarık Buğra, Sinekli Bakkal, Halide Edip Adıvar, Ruh Adam, Nihal Atsız, Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar, Anayurt Oteli, Yusuf Atılgan, İnce Mehmet, Yaşar Kemal, Tutunamayanlar, Oğuz Atay, Kara Kitap, Orhan Pamuk, Gece, Bilge Karasu, Ağır Roman, Metin Kaçan, Underground Otopark, Küçük İskender, Puslu Kıtalar Atlası, İhsan Oktay Anar. Şimdi diyeceksiniz ki o kadar kitap saydın, bir tane Tolstoy yok, bir tane Bukowski yok, Marquez yok veya ve vesaire vesaire. Elbette ki dünyadaki en iyi elli kitap bu kitaplar değil ama bana kalırsa dünyadaki en iyi elli kitap listelerinden binlerce liste oluşturulabilir. O listelerden birisi bu. Ben birazcık daha roman tekniği bazında düşündüm. Birazcık daha kurgu matematiği bazında düşündüm. Elbette ki Tolstoy da çok üst düzey bir yazar pek tabii. Nevi şahsına münhasır bir listeydi bu. Ve her şeyden önce bir roman listesiydi. Mutlaka devamı da gelecektir. Lütfen bana kızmayın. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım size iyi kitaplar önerebilmişimdir. Esen kalın, hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.